Kareköklü bir ifadeyi A kök B şeklinde yazma. Arkadaşlar bugün göreceğiniz bu bölüm bundan sonraki kareköklü ifadeler ve kareköklü ifadelerle ilgili sorularda sıklıkla karşımıza çıkacak. Şimdi A kök B olayı o kadar önemli bir şey ki arkadaşlar, ben bunu tüm detaylarıyla anlatacağım sizlere. İki yolu var. Aslında iki yolda aynı şekilde hareket ediliyor iki yolda da. Burada birinci yol kök içindeki sayı asal çarpanlarına ayrılıyor arkadaşlar. Çarpanlardan tam kare olan sayıları kök dışına çıkarıyoruz ve çarpıyoruz. Tam kare olmayan sayılar çarpılıp kök içinde kalıyor. Buradaki ikinci yol dediğimiz şey aslında şu. Karekök içindeki sayıyı çarpanlarından biri olabilecek en büyük tam kare sayı şeklinde, iki sayının çarpımı şeklinde yazıyoruz. Ve tam kare olan sayıyı kök dışına çıkarıyoruz. Diğeri kök içinde kalıyor. Özetle yani şu kadar yazdığımız 4-5 satırın özeti şudur arkadaşlar. Kök içinde verilen bir ifadede kök dışına çıkarabileceğiniz bir çarpan varsa, yani tam kare bir çarpan varsa onu kök dışına çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 180 bakın kök içerisinde verilmiş. Bunu nasıl işte a kök b şeklinde yazabiliriz? Farklı yazılımları üzerinde de duracağız arkadaşlar. Şimdi ben burada 180'in bölen listesini bir yapacağım. Tabii bunu alıştıktan sonra yapmayacaksınız muhtemelen. Ama ilk etapta arkadaşlar bu şekilde yol almanızı öneriyoruz. 180'i 2'ye böldük 90. 90'ı 2'ye böldük 45. 45'i 3'e böldük 15. 15'i 3'e böldük 5. 5'i 5'e böldük 1. Şimdi buraya baktığınızda aslında şunu görmeniz gerekiyor. 2 kere 2 4. 3 kere 3 9. Aa hocam, yani aslında sizin kök içerisinde 180 dediğiniz sayı 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 diye yazılabilir. Ben istersem burada 2'yi çıkarabilirim sadece. 2 kök içerisinde 9 kere 5 45 böyle yazabilirim. İstersem sadece 3'ü çıkarabilirim. 3 kök içerisinde 4 kere 5 20. İstersem her ikisini de çıkarabilirim. Çünkü 2 ve 3 ikisi de çıkabiliyor. O zaman 6 kök 5 diye yazabilirim. Bir de bunların normalde önünde 1 var arkadaşlar. 1 kök 180 diye yazabilirim. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun. Çünkü hani bazen aklımıza gelmeyi veriyor. Yani 1 kök 180 nasıl yani? O, arkadaşlar her zaman bunların önünde bir 1 çarpanı oluyordu. Burada asıl önemli olan arkadaşlar çıkarabileceğiniz kadar dışarıya çıkarmanız. Yani bizim için en makulü 6 kök 5 şeklinde yazmanız. Ama farklı şekilde yazılabildiğini de böyle bölen listesinden görebilirsiniz. Yani 4'ü çıkarıyorum 2.
9'u çıkarıyorum 3. 36'yı çıkarıyorum 6. O zaman arkadaşlar böyle farklı farklı A kök B şeklinde yazabiliriz. Bunu 36 çarpı 5 diye düşündüğümüzde direkt 6 kök 5 diye çıkarabiliyoruz. Yani şuradaki bölen listesinden hareket edebiliyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi kağıdı yanlış basmışız. Video bittikten sonra fark ettim. Yazdığımız yerlerin bazıları orada bu sayfada tam çıkmamış. Tekrardan bastık. Burayı tekrardan ekledik. Böyle arkadaşlar ne yapalım? Karekök sembolünün solundaki sayıya katsayı deniyor. Katsayısı yazılmayan kareköklü ifadelerin katsayısı 1'dir. Yani ne demek hocam bu? Ya mesela kök 108 ya, bunu siz 1 kök 108 diye yazabiliyorsunuz. Bir kere 1 kök 108 diye yazabiliyorsunuz. Tamam. Bu birinci değer. Mesela A artı B ifadesinin alabileceği farklı değerleri bulun demiş ya. 1 artı 108 yani 109 olabiliyor. Peki. Burada asıl olay bunu çıkabileceği kadar dışarıya çıkarmaktır arkadaşlar. Ama farklı şekilde yazılışlarını öğrenmeniz ezberlemeden öğrenmenizi sağlar. Gelin onu yapalım. 108'in bölen listesini yapacağım arkadaşlar. Bakın alıyorum şuraya 108'i ifadesini alacağım. 108'i 2'ye böldüm 54. 54'ü 2'ye böldüm 27. 27'yi 3'e böldüm 9. 9'u 3'e böldüm 3. 3'ü 3'e böldüm 1. Şimdi burada 2 kere 2 4. 3 kere 3 9. 4 kere 9 36 çarpı 3 diye siz bunu yazabilirsiniz aslında. Yani kök içerisinde 36 çarpı 3 diye yazarsanız 36 dışarıya çıkar. 6 kök 3 şeklinde yazılabilir. 6 kök 3 şeklinde yazarsanız 6 artı 3'ten alabileceği değer 9 da olabilir. Bu kalem de bitmiş bu arada arkadaşlar. Peki <laughs> diğerine geldiğimizde ya bunu parça parça da çıkarabilirsiniz. Yani 4'ü sadece 4'ü çıkarabilirsiniz. Yani şöyle yazalım onu. 4 çarpı 9 çarpı 3 şeklinde yazarsam sadece 4'ü dışarı çıkarırsam 2 kök içeride kalanları çarp 27. O da ne yapıyor? 2 kök 27'de ne yapıyor? 2 artı 27'den 29 yapıyor. Bak bir farklı değer daha. 9'u dışarı çıkarırsak arkadaşlar çıkaralım. 9'u dışarıya çıkarırsak 3 olarak çıkacak. 3 kök 4 ile 3 çarptım 12. Yani burada bu şekilde parça parça tam kareleri de çıkarabiliyorsunuz. Ama tekrar söylüyorum. Mümkün olduğunca tamamen çıkabilecek olan sayıyı yakalayıp onu çıkarmak özellikle toplama çıkarma işlemlerinde işimize yarayacak arkadaşlar. 3 kök 12 dediğimizde arkadaşlar bunu da 3 artı 12 diye yazarız. 15 olmuş olur. Başka nasıl çıkarabiliriz? Başka türlü çıkaramayız. Çünkü burada çıkabilecek ya 4'ü çıkarırsın 2 olarak ya 9'u çıkarırsın 3 olarak ya 4 ile 9'u paket yapıp 36 6 olarak dışarı çıkar ki yaptık onu. Ya da her zaman 1 zaten vardır burada. 1 artı 108'den 109 diye de yazdık. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi şuna gelelim. Kök 200 X kök y ise x artı y ifadesinin en küçük değerini bulalım. Şimdi arkadaşlar 1 kök 200 diye yazsanız bayağı büyük olur. 1 artı 200 bayağı büyük olur. Eğer burada bunun bölen listesini yapsanız, bakın 200'ün bölen listesini yaptığınızda 2'yi 202'ye böldünüz 100, 100'ü 2'ye böldünüz 50, 50'yi 2'ye böldünüz 25, 25'i 5'e böldünüz 5, 5'i 5'e böldünüz 1. Buradan aslında şunu anlıyorum. 4 çarpı 25 çarpı 2. Yani 4 çarpı 25 çarpı 2 olduğunda 4'ü dışarı çıkarırsam 2 kök 50. Bakın 2 artı 50 hala büyük. 25'i dışarıya çıkarırsam 5 kök 4 kere 2 8, 5 kök 8, 5 artı 8 13, bayağı küçüldü. Ama 4 çarpı 25 100'ü dışarıya çıkarırsam 10 olarak 10 kök 2 oluyor. İşte çıkabilecek en büyük tam kareyi dışarı çıkardığınızda aslında buradaki a kök b'nin ya da x kök y'nin artık hani olabilecek en o küçük değerlerden oluştuğunu görebilirsiniz. O zaman 10 artı 2'den en küçük değeri 12 olmalıdır değerli arkadaşlar. A kök b şeklinde verilen bir sayının katsayısını kök içine alıyoruz. Bu biraz önce yaptığımızın aslında tersi gibi düşünebilirsiniz. Dışarı çıkarırken karesini atarak çıkıyor diye içeri girerken de karesini alarak içeriye gönderiyoruz. Hemen bir tane yapalım. Bak 3'ü içeri göndereceğim. 3'ün karesini alıyorum. 9. 6 çarpı 3'ün karesi yani 9. O da ne yapıyor? 54. 6 kere 9'dan 54 kök 54. Yani 3 kök 6 kök 54'tür. Kök 54 de 3 kök 6'dır. Zaten hani biraz önce de bunu yapmaya çalışıyorduk. Mesela 54 sayısını A kök B şeklinde yazarken 54'ü 2'ye böldük 27, 27'yi 3'e böldük 9, 9'u 3'e böldük 3, 3'ü 3'e böldük 1. Buradan 3 kere 3 9, 9 çarpı 6 diye yazabiliyoruz ya bunu. 9 dışarıya 3 olarak çıkıyor, 3 kök 6 bunun A kök B halinde yazılışıydı. Bu aslında daha kolay. İçeri göndermek daha kolay fark ettiyseniz. A kök B şeklindeki sayının hangi tam sayılar arasında olduğunu bulmak için katsayıyı kök içine gönderiyoruz. Yani niye gönderiyoruz hocam diyebilirsiniz. Hangi burada doğal sayılar arasında bulmak için özellikle içeriye gönderiyoruz. Bakın bu 3'ü içeriye gönderirsek 3'ün karesi 9. 9 kere 5'ten ne elde ediyoruz? 45. Kök 45 sayısı hangi iki tam sayı arasındadır? Şimdi 45'ten önceki tam kare, 45'ten sonraki tam kare ne? 36 var 45'ten önceki tam kare, bir de 45'ten sonra 49 var. Ve bunları kök içine alırsak arkadaşlar kök 45 dediğimiz sayı 6 ile 7 arasında olmuş olur. 7'ye de oldukça yakındır diyebiliriz. Bak önce öğrendiğimizle burada ilişki kurmaya çalışıyoruz. Kareköklü ifadelerde sıralama. Kareköklü ifadelerde sıralama yapabilmek için Katsayılar kök içine alınır. Kök içindeki sayılardan büyük olan kareköklü ifade daha büyüktür. Bir doğal sayıyla bir kareköklü ifade sıralanırken doğal sayı da kök içinde yazılmalıdır. Şimdi bakın burada bunu yapalım. A 3 kök 7, B 6, C 7 kök 2. Bunları sıralamak istiyoruz. Nasıl sıralayacağız? Kök içine gönderirsek net olarak hangisinin büyük küçük olduğunu görebiliriz. 3'ün karesine 9. 9 çarpı 7 63. Kök 63 bak bu. Böyle direkt yazabilirsin. 6'nın karesi 36. Bak kök içinde 36. 7'nin karesi 49. 49 çarpı 2 98. Kök 98. O zaman bunların içerisinde arkadaşlar en küçüğü hangisi oldu? B oldu. Bakın kök 36 ile. Daha sonra A oldu. Daha sonra da C, B, A, C şeklinde bir sıralama yapmış olduk. İlk çeyrekten test 19 ve test 20'yi çözebilirsiniz. Bugün evet biraz erken bitmiş gibi gelebilir arkadaşlar. Test 19 ve test 20 ödev. Ama tabii bugünün ikinci videosu da var arkadaşlar. İkinci videosunda MEB sorar dediğimiz arkadaşlar soru çözümü videomuz var. Onu da kaçırmayın. Özellikle onu da izledikten sonra ödevinizi yaparsanız daha güzel, pekiştirici ve geliştirici bir çalışma yapmış olacaksınız. Bu videomuzu bitirdiğimiz için ben hemen burada çarpımızı atmak istiyorum. Evet, kareköklü ifadeler 2 konu anlatımı bitti. Kareköklü ifadeler 2 MEB sorar da saat 14'te sizlerle olacak değerli arkadaşlar. Bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Ödevlerinizi yapmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.